Ee, adını soy, adını soyadın ne senin?
Ahm Tahir.
Tahir soy isim?
Tepe.
Tepe. Ee, Tahir kaça gidiyorsun?
Bu sene sek- liseye gidiyorum.
Liseye gideceksin. Tahir e, bu tatil işini niçin yapıyorsun? Bunun sebebi nedir?
Şey, e- eve yardım için.
Yardım için diyorsun.
Ya.
Baban çalışıyor mu?
Evet.
Ee, kaç kardeşsiniz?
Benden büyük yedi kişi var.
Yedi kişi. Senden küçük var mı?
Üç kişi var.
O dokuz kişi.
Kız.
Dokuz kardeş.
On bir.
On bir kardeşsiniz. Peki baban e, yetiştiremiyor mu onları?
Ha oy.
Kardeşlerin de çalışıyor mu peki?
Ha.
Bunlar ne iş yapıyorlar?
Bazıları bazıları şey pastanede çalışıyorlar.
Hastanede çalışıyor. E peki sen o, okul derslerin nasıldır?
İyidir o.
Ha, iyidir. Evet. Durumunu anlat. Yani annen, annen baban ne iş yapıyorlar? Bunlar, durumlar nasıl?
Annem ev hanımı, babam da şoför, kamyon şoförü.
Evet, evet. Kamyon şoförü. Nerede oturuyorsunuz tam olarak?
Hayati Harrani'de oturuyorum.
Hayat Harrani'de oturuyorsunuz. Tamam. Hayır. Günde
beş on milyon kazanıyorum.
beş on milyon kazanıyorsun.
Hı.
Tamam mı?
Kral fotoğrafçının ünlü hikayesi. Buyurun dinliyoruz. Merak ediyor.
Bir daha söyle.
Veysel Kılıç.
Veysel, Veysel kaç seneden beri bu işi yapıyor?
Ee, yarım sene olmuş.
Yarım sene, altı ay. Peki ne için yapıyorsun bu işi?
He, eve ekmek parası götürüyor.
Ekmek parası yapıyorsun. Siz kaç kardeşsiniz?
Yedi.
Yedi kardeş. Baban ne iş yapıyor?
Hasır batıncı.
Hazır, hazır betoncu. Yedi kardeşin. Kardeşlerin diğer, diğer kardeşlerinde çalışıyor mu yoksa tek mi çalışıyorsun?
Ee, iki tane kardeşim çalışıyor.
Evet.
Ee, diğerleri okula gidiyor.
Okula gidiyorlar. Peki günde ne kadar kazanıyorsun?
Yedi sekiz milyon.
Yedi sekiz milyon. Sen okula gidiyor musun?
Evet.
Öğleden sonra mı geliyorsun buraya?
Şimdi gitmiyorum.
Ee, yok yok normalde okula gittiği zaman öğleden sonra mı geliyorsun yoksa sabah mı geliyorsun?
Ee,
Sabahçı mısın, öğlenci mi?
öğrenci.
Öğrencisin. Ee, peki. Anne babayı söyledik. Hı? Tamam yeter. Adı ne senin?
Kenan.
Soy isim?
Pınar.
Kenan kaç yaşındasın?
On, on iki.
on iki yaşındasın. Ne hangi mahallede oturuyorsun?
İmam Keskin.
Tamam, eski. Neden bu işi yapıyorsun?
Ee, ekmek para.
Ekmek parası için.
Evet.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Kaça gidiyorsun?
Beş.
Beşe gidiyorsun. Kaç kardeşsiniz?
Altı.
Altı kardeşsiniz. Baban, annen ne iş yapıyorlar?
Annem ev hanımı, babam e, boğaçı.
Boyacılık yapıyor. Peki diğer kardeşlerin de çalışıyor mu?
Bir ablam tek çalışıyor fabrikada.
Fabrikada çalışıyor. Yet- Yetmiyor mu size?
He?
Çal- Günde ne kadar kazanıyorsun?
Beş, sekiz böyle.
Sekiz. Peki yeter, yet- yardımcı olabiliyorsun herhalde.
Evet.
Katkısı oluyor.
Evet.
Ha. Teşekkür ederim.